Prestij projelerimizden Evrensel Çocuk Müzesi ve Tema Parkı, Yalı Mahallesi'nde yedi bin iki yüz metrekare alan üzerinde hayata geçirilecek. Dev parkta oluşturulacak maketlerle çocuklarımızın dinozorlar, canlı türleri ve inşaat makineleri gibi merak ettikleri çeşitli konularla karşılaşması sağlanacak. Sevgi, saygı, hoşgörü, dostluk ve doğruluk gibi evrensel değerlerin anlatılacağı sergi alanları kurulacak. Engelsiz bir kent yaratmak için yürüttüğümüz çalışmaları kısa süreli engelli dinlenme merkezi ile bir adım daha ileriye taşıyoruz. Engelli vatandaşlarımız ve ailelerinin yaşamını kolaylaştıracak merkez Mustafa Kemal Mahallesi'nde inşa edilecek. Aileler gün içindeki işlerini halledebilmek için engelli yakınlarını belirli saatlerde bu merkeze bırakabilecek. Zübeyde Hanım Mahallesi'nde belediye şantiye tesislerinin yan tarafında yeni bir futbol tesisinin inşaatını başlatıyoruz. FIFA standartlarına uygun sentetik çim sahada bin beş yüz kişilik tribün yer alacak. En değerli yatırım çocuklara yapılan yatırımdır anlayışıyla okul öncesi eğitim kurumlarımıza bir yenisini daha ekliyoruz. Mavişehir'de bin dört yüz elli metrekare alan üzerine iki katlı olarak inşa edeceğimiz anaokulunda Mavişehir Mahalle Muhtarlığı Ofisi de yer alacak. Aydınlık yarınlarımızın teminatı çocuklarımız için yeni bir anaokulunu da Mustafa Kemal Mahallesi'ne inşa edeceğiz. Anaokulumuz hem modern fiziki koşulları hem de uzman eğitim kadrosuyla bölgedeki okul öncesi eğitim kurumu ihtiyacına ilaç olacak. Karşıyaka'nın en büyük parklarından biri olan iki bin beş yüz metrekarelik Nergis Parkı'nı sil baştan yeniledik. Parkın merkezine yüz elli yıllık bonsai zeytin ağacı diktik ve etrafına da ağacı koruyan halkı temsil eden insan heykelleri yerleştirdik. Parktaki binayı arazi oranını düşünerek yeniden inşa ettik. Mahalle muhtarlığı ve mahalle merkezimizi bu binaya taşıdık. Türkiye'nin ilk onaylı merkezlerinden biri olan ve İzmir'de ilk kez kurulan birinci sınıf Atık Getirme Merkezi'ni Latife Hanım Mahallesi'nde inşa ettik. bin altı yüz metrekarelik kapalı alana sahip tesiste on üç grupta atık toplanarak geri dönüşüme kazandırılacak. Sosyal Demokrat belediyecilik anlayışımızla Kent Koop Gıda Market konseptini yaratarak üretici ve tüketiciyi aracısız olarak bir araya getirdik. Mavişehir ve Bostanlı'da oluşturduğumuz marketlerde onlarca üretici kooperatifinden gelen sağlıklı ve doğal gıdaları İzmirlilere sunacağız. Hem üreticiyi desteklemek hem de halkımızın kaliteli ürünlere uygun fiyatlarla erişmesini mümkün kılmak adına kurduğumuz marketler zincirini her mahallemizde yaşama geçireceğiz.
İlçemizde elli beş yaş üzeri evinde yaşayan vatandaşlarımızın bir araya gelebilecekleri, sosyal ve fiziki aktivitelerini gerçekleştirebilecekleri bir tesis kazandırıyoruz. Merkezimizde Bilge Çınarların emeklilik günlerini dolu dolu yaşamaları için koro çalışmaları yapılacak. Turistik ve tarihi geziler, çeşitli etkinlikler düzenlenecek. Her türlü kurs ve spor yapma imkanı da sunulacak. Seminerler gerçekleştirilecek. Çevremizde meydana gelebilecek olası bir felakette yerel düzeyde müdahale sağlanabilmesi ve buna ilişkin hazırlık faaliyetlerinin gerçekleştirilebilmesi amacıyla Afet Acil Durum ve Koordinasyon Merkezi kurduk. Teknolojik yöntemlerle eğitim çalışmalarının yürütüleceği merkezde Kızılay ve AKUT gibi sivil toplum kuruluşlarına da bölge ofisi tahsis ederek ortak çalışmalar yapacağız. Zübeyde Hanım Mahallesi'nde kuracağımız Karşıyaka Akademi, ilçemizin gelişim hedeflerini gerçekleştirmek adına ortak akıl ilkesiyle yürüteceğimiz çalışmaların merkezi olacak. Üniversiteler, sivil toplum kuruluşları, bilim insanlarıyla işbirliği yaparak bu doğrultuda fikir ve projeler geliştireceğiz. Spora ve sporcuya destek anlayışımızla yüzlerce çocuk ve gencimize hizmet veren yeni Örnekköy Spor Kulübü için modern bir kulüp binası inşa ettik. Kentimize hizmet eden değerlerimize yaşarken vefamızı gösteriyor, isimleri ölümsüzleştiriyoruz. bin dokuz yüz doksan dört bin dokuz yüz doksan dokuz yılları arasında Karşıyaka Belediyesi Başkanı olarak görev yapan Kemal Baysak'ın adını Mavişehir'de yeni açılan ve Caher Dudayev Bulvarı ile Anadolu Caddesi'ni birbirine bağlayan bulvara verdik. Mustafa Kemal Mahallesi'nde bulunan parkımızı yenileyerek Ekim iki bin on beşte Ankara'daki bombalı saldırılarda hayatını kaybedenlerin anısını yaşatmak için Barış Şehitleri Genç Fidanlar adını verdik. Bölge için önemli bir sosyal yaşam alanı olan parkımızı bir de kafeterya ile zenginleştirdik. Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün Karşıyaka'ya emaneti olan Zübeyde annemizin hatırasına sonsuz minnet ve saygıyla sahip çıkıyoruz. Heykeltıraş Levent Ayata tarafından yapılan Zübeyde Hanım büstüyle K S K yüzüncü Yıl Meydanı'na değer kattık. En değerli emanetimizi adını taşıyan mahallede bir kez daha ölümsüzleştirdik.